Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 1 Temmuz 2025 günlerden salı arkadaşlar. Gölbaşı İncek'teyiz, Taşpınar Mahallesi'nde. Yeni bir dairemiz yerden ısıtma arkadaşlar. Dubleks ikili kolektörümüz aşağıda var. İkili kolektörümüz de yukarıda var. Şu raflar vardı burada, biz kestik, yerleştirdik. Şöyle güzel bir şekilde, yerimiz dar biraz. Kombimizin montajını yaptık. Bugünkü kombimiz Baymak Lunatec 24 kW 20.640 kalıyor arkadaşlar. Şöyle alt bağlantılarını komple biz bağladık. Dediğim gibi kolektörleri biz bağladık. Yoğuşma giderini havalı koyarak mutfak lavabosunun altından da birleştirdik. Güzel bir montaj oldu. Zaten bu tarafları Gölbaşı İncek tarafını komple biz takıyoruz. Videolarımızdan biliyorsunuz. Burası dediğim gibi Taşpınar Mahallesi arkadaşlar. Şöyle iddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Her marka model kombi satışımız vardır. Proje işleri, tesisat işleri hepsini yapıyoruz. Dediğim gibi bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Projemizi önden çizmiştik. Buranın saatimizi getirdik. Şöyle az önce saat montajımızı yaptık güzel bir şekilde. Gaz kaçak testimizi yaptık. Hiçbir sıkıntı yok. Cumartesi günü de buranın şöyle üst kolektörümüzü de göstereyim. Cumartesi günü de kontrolü var. Başkent Gaz gelip gittikten sonra da arkadaşlar şöyle ikili kolektörümüz de burada. Başkent Gaz gelip onayladıktan sonra da Baymak Servis 444 0235'i arayacağız. Gelip garantimizi şöyle yerden çekerek başlatacağız. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Baymak, Lunatec, Duatek kesinlikle sıkıntısız. Gülle gibi kombi alıp kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz videolarımızda da var. Her marka modeli takıyoruz. Siz hangisini isterseniz onun teklifini, fiyatını verip takarız arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günler de kullansın.